Bir milletin kaderini değiştiren savaş, kanla, canla yazılan bir destan. Gökyüzünde hür dalgalanan bir bayrak. Ve bu bayrağın gölgesinde doğan bir marş. Bu sadece bir şiir değil. Bu bağımsızlık uğruna can verenlerin, özgürlük için mücadele edenlerin haykırışıdır.
1920'lerin başı Anadolu işgal altında. Düşman her yeri sarmış, halk yoksulluk ve açlıkla mücadele ediyor. Ama herkesin içinde yanan bir ateş var, özgürlük. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu ruhu yansıtabilecek bir marş arıyor. Bir marş ki Türk milletinin bağımsızlık tutkusunu, inancını ve umudunu anlatmalı.
Ancak büyük bir sorun vardı. Yarışmaya para ödülü konulmuştu. Mehmet Akif ben bu şiiri para için yazmam diyerek katılmayı reddetti. Onun kalemi milletin ruhunu yansıtmak içindi, para için değil. Ama zaman daralıyordu. O sırada dönemin Milli Eğitim Bakanı Abdullah Suphi Tanrıöver devreye girdi.
Ona bu marşı senden başka kimse yazamaz dedi. Mehmet Akif düşündü. Yüreğindeki vatan sevgisini, inancını ve halkın çektiği acıyı anlatacak bir şiir yazmalıydı. Ve sonunda Taceddin dergahına çekildi. Gece gündüz çalıştı, o dizeler yüreğinden kopup geldi.
O şiir sadece bir şiir değildi. O şiir bağımsızlık için savaşan Mehmetçiğin duasıydı. Anaların gözyaşıydı. Yetim kalan çocukların umuduydu. O şiir milletin ta kendisiydi.
Marş tamamlanmıştı. Sıra onu milletin huzuruna sunmaya gelmişti. 1 Mart 1921'de İstiklal Marşı mecliste ilk defa okundu. Bütün milletvekilleri dikkatle dinledi, derin bir sessizlik oldu. Ve ardından alkışlar yükseldi. Marş tekrar tekrar okutuldu. Her kelimesi, her dizesi yürekleri titretmişti.
Ve 12 Mart 1921 oylama yapıldı. Mehmet Akif'in yazdığı İstiklal Marşı oy birliğiyle kabul edildi. O gün sadece bir şiir kabul edilmedi. O gün milletin ruhu, yüreği, cesareti kabul edildi. Mehmet Akif bu marşı Türk milletine armağan etti. Hiçbir zaman karşılığında bir ödül almadı. Tek bir şey söyledi. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.
Bugün hala aynı inançla, aynı coşkuyla söylüyoruz. Çünkü bu marş sadece bir şiir değil. Bu marş bizim bağımsızlığımızın sesi, vatan sevgimizin en güçlü ifadesidir.
Her sabah bayrağımızın altında hep birlikte haykırıyoruz.